Bizleri muhafaza buyursun.
Amin.
Evet. Peki hüsnü zan etmek istiyoruz. Ya insanlara hüsnü zan edelim. Nasıl becereceğiz bu işi? Bir takım maddeler var. İnsan <coughs> kendisini başkasının yerine koyarak düşünecek. Ne diyorlar ona şimdi?
Empati.
Empati değil mi? Gavurcası. Var mı bu işin Türkçe'de karşılığı bilmiyorum. Kendisini başkasının yerine koyarak düşünmek.
Öyle işte.
Ha?
Söyle.
Türkçesi böyle biraz uzun. Evet, empati diyorlar gavurca şimdi. Yani kendini o tarafa koyacaksın, öyle düşüneceksin. Ha, şu hareketi ben yapsaydım niye yapardım? Şundan şundan yapardım. Ha, bu kardeşim de ondan yapmıştır ya. Diyerek empati yapacağız. Karşıdakini ne yapacağız? Kendimizi onun yerine koyarak karşıdakine hüküm verirsek hüsnü zan yaparız. Çünkü kimse kendi gözündekini görmez. Kendi kusurunu kimse büyük görmez. O yüzden kendini al onun yerine koy. Ben şimdi o hareketi yapıyorum. Niye yapardım? Ya ben yapsaydım şundan yapardım. Ha işte o da ondan yapıyordur. Ya ben mecbur kalır. O da mecbur kalmıştır. Kendimizi onun yerine koyarak düşünürsek, çıkart o kardeşini, o zan mahallindeki kardeşini kendini oraya koy. Ondan sonra yorum yap bakalım. Kendine ne kadar vurabiliyorsun o kadar vur. Ondan sonra insanlardan duyduğumuz sözleri en güzele yorumlamaya çalışacağız. Şimdi Aydın abiden bana bir söz geldi. Arkamdan konuşmuş. Yok kardeşim, o bunu söylemişse yani benim hayrımı düşünerek söylemiştir. Şundan söylemiştir. Belki bundan söyledi. Belki bundan, belki bundan, belki bundan, belki bundan. Hangisi en hayırlı? Şu. Tamam, bundan dolayı söylemiştir. Kendimizi zorlayacağız bir şeylere. Yani zorlamadan adam olunmaz. Sıkıntıya girmeden, nefsin kafasını ezmeden adam olamayız. Biz yattığımız yerden cennetlik olalım istiyoruz. Ama o kadar kolay değil bu iş yani. Şu yollara girdiysek bir düzelme gayreti içinde olacağız. Her gün bir yamuğumuzu düzeltmeye çalışacağız. Her gün bir yırtığımızı yamamaya çalışacağız. Böyle olur bu iş ya. Önce bir kabahatlerini otur bir önüne ser şöyle bakayım. Koy tabağın içine. Ne var? Kur'an okumayı bilmiyorum. Namazın farzlarını vesaire ilmi halimi bilmiyorum. İşte gıybete çok düşüyorum. Sakalları hala kazıyıp duruyorum. İşte namaz kılarken sarık takmıyorum. Başka? İşte dar pantolon giyiyorum. Başka? Şunu yapıyorum. Başka? Arada bir yalan kaçıyor. Kardeşim en kolayından başla, tabaktan ayıklayıp çöpe atmaya başla artık. En